Afiyet olsun.
Sağ ol Sevilay'cığım.
Krep de yaptım, getiriyorum şimdi.
Ellerine sağlık.
Ay dün akşamki yemek çok iyiydi. Ben Eto'ya bayıldım ya. Adam tam bir lord.
Eto kim?
Ertuğrul Bey'e Eto diyor da adam da şaşırdı tabii.
Aman merak etme, bunun deli olduğunu hemen anlamıştır.
Dün akşam Metehanlara gelecekti Mihri ama babası izin vermedi.
Metehan erkek, ondan izin vermemiştir.
Ne alaka canım, arkadaşı sonuçta. Hem Ömer abi de tanıyor Ertuğrul abi, iş yapıyorlar.
Evladım, onların bu konuda hassasiyetleri olabilir. Yani şimdi gecenin bir saatinde kızının bir erkeğin evinde olmasını istemeyebilir.
Ha, sen de bunu normalleştirdin yani.
Ben normalleştirmedim. Düşünceleri bu diyorum.
Çimen'cim sen de arkadaşına destek olacağım diye çok fazla olayların içinde olmamaya dikkat et. Sonra olay sana patlamasın.
Bak annen ne güzel özetledi. Sana benzemeye kalkıp senin gibi olmak isterse başın ağrır.
Mihri çok aklı başında bir kız ama babası izin vermiyorsa ısrar etme lütfen.
Yok canım, ısrar etmem ben. Üzülüyorum sadece o kadar.
Vay benim aklı başında yeğenim ya. Ay ben senin yaşındayken bir tane arkadaşım vardı. Ailesi benimle görüşmesini istemiyordu.
Bir tane mi? Ha.
Koluna bile yapışıyordum gitmesin diye. Tutturuyordum, ikna da ediyordum ha.
Evet, hatırlıyorum ben.
Ben de unutmak istiyorum. Annesi beni arardı. Bunlar nerede derdi. Ah ah ben bundan neler çektim.
Ay ben çok eğlenirdim vallahi. Ayrıca bulmuş benim gibi arkadaşı öpsün başına koysun.
Ben kaçıyorum, okula geç kalacağım yoksa.
Hadi iyi dersler sana o zaman.
Hadi yavrum.
Görüşürüz.